Neden beni sevmiyorsunuz?
Ya böyle tipinde mi desem, ses tonunda mı bir iticilik var? Hayır, yani nasıl tarif etsem? Şey gibi.
Ne gibi?
Aptal gibi.
Ya hayır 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 saçmalama Zeki. Ee, daha çok böyle e, beyin özürlü şeyler vardır ya.
Aa yok canım abartmayın o kadar da değil. Aa, hay, olsa olsa belki spastik gibi olabilir.
Ya yeter tamam. A- a- aşık oldum diyorum.
Aman Allah'ım yoksa yoksa bana mı aşık oldu acaba? Tabii ya kesin öyle. Şimdi de dayanamıyor ve ben buradayken ailesine açıklamaya karar verdi. Ben de seni seviyorum Afet bebeğim.
Tamam abi tamam. İlgileniyormuş gibi yapın gider birazdan odasına.
Aa öyle mi? Aman kızım ne kadar sevindim anlatamam.
Yazıklar olsun baba. Geçen hafta size kız arkadaşımı tanıştırdığımda bu kadar sevinmemiştim.
Oğlum sen sağ elini tanıştırdın bize. Nesine sevineyim bunun?
Sen bakma onlara bizi kıskanıyorlar aşkım. Hmm. Ay niye başıma koydum pardon.
Peki kimmiş bu gözleri görmeyen, kulakları duymayan, elleri hissetmeyen arkadaş?
Kendisi burada. Tanışmaya hazır mısınız?
Ana! Vallahi oluyor. Hoşça kal X-Hamster. Hoşça kal Blazers.
Tada!
Koridor mu? Koridora mı aşık oldun? Kapı mı, portmanto mu? Hangisine afet? Ha? Çabuk söyle.
Aşkım gelir misin?
Selamun aleyküm.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Ee...
Ee,
Ay detone oldun Zeki.
Fark ettim.
Hayır. Olamaz.